Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir içerik oluşturmak üzere buradayız. Ee, içeriğimizde rampada kalkış nasıl yapılır? Bunu anlatacağız bugün sizlere. Rampada kalkış yaparken işte kimi araçlarda yokuş kalkış desteği var, kimisinde yok. Buna göre şimdi biz size tüyosunu vereceğiz. Şu anda bir rampada durdum. Ayağım debriyajda ve frenle basılı. Vitesim birde kalkış yapacağım. Şimdi kalkış yaparken arkadaşlar önce debriyajımı yarım yapacağım. Daha sonra frenimi bırakacağım. Aracımın diyelim ki yokuş kalkış desteği de yok. Frenimi bırakınca ayağım debriyajda sabit kalacak. Frenimi bırakınca hemen gaza dokunacağım biraz. Ve ayağımı yavaş yavaş debriyajdan çekeceğim ama ayağım gazda sabit kalacak. Bu şekilde bir kalkış yapacağım. Şimdi arkadaşlar yarım debriyaj olduğunu nasıl anlarız? Ne kadar gaz veririz? Önce bir bunlardan başlayayım. Aracınız rampada kalkarken vermeniz gereken gaz miktarı yaklaşık olarak şu kadar. Bir devir saatine bakalım. Şu anda aracıma bakın bir gaz veriyorum. iki bin devir civarında bir gaz verirseniz, biraz daha bakın vereyim. iki, iki buçuk. Bu seviyede bir gaz verirseniz rahatlıkla bir kalkış yapabilirsiniz. Şimdi bir diğer noktaya gelelim. Yarım debriyajı nasıl yaparız? Şu anda yarım debriyajı yaparken iki şekilde anlarız. Birincisi aracın ibresi, devir saatindeki ibre yarım debriyaj olduğunda biraz aşağıya oynar. Bakın debriyajdan ayağımı yavaş yavaş çekiyorum şu anda. Bakın aracın da titremesini de duyuyorsunuzdur şu anda. Bakın geri bastım, ibre yukarıya oynadı. Bakın tekrar yapıyorum. Bir daha gösterelim. Bakın ibrem aşağı oynadı. Aracım da titriyor. Şu an bu noktada freni bıraktığımda eğer ki yarım debriyajı çok iyi yaptıysam aracım ileriye dahi gidecektir. Kendisi harekete geçecektir. Yarım debriyajı yaptıktan sonra ayağımı debriyajda sabit tutuyorum. Bakın ya araç titrer ya da ibre aşağı iner. İkisinden de anlayabilirsiniz. Ayağımı debriyajda o noktada sabit tutuyorum. Frenimi bırakıyorum. İlk başta gösterdim o iki bin iki bin beş yüz devirde gaz veriyorum ve ayağımı yavaş yavaş debriyajdan çekiyorum. Aracım tamamen hareket ettiğinde de debriyajı tamamen bırakıyorum. Şimdi bir de sizlerle uygulamasını yapalım bunun. Şu anda ayaklarımı takip etmenizi isteyeceğim bakın. Önce bir yarım debriyajla yapayım. Bakın ne kadar çekiyorum. Aracın titrediğini duyacaksınız. Bakın araç şu anda titriyor. Freni bırakıyorum. Ayağım gaza gitti ve aracım şu an harekete geçti. Daha gaz bile vermeden. Bakın tekrar yapıyorum. Aynı şeyi tekrar yapıyorum. Şu anda Bakın aracım tir tir titriyor. Freni bıraktığım anda şu anda gaz vermedim. Aracım hareketi bile geçti. Peki işte yokuş kalkış desteği yok bu aracın. Diyelim ki ne yapacağım? O zaman işte biraz gaz vereceğim kalkarken. Şu anda yine yarım debriyajımı yapıyorum. Evet, şu anda debriyajım yarım. Bakın frenimi bıraktım. Hemen gaza bastım. iki bin beş yüz devir, üç bin devir, iki bin devir. Yavaş yavaş ayağımı debriyajdan bıraktım. Şimdi bir de ayaklarımı tekrar gösterelim bu kalkışta. Debriyajım şu anda yarım. Bıraktım. Gaza bastım. Yavaş yavaş çektim ve tamamen bıraktım. Arkadaşlar umarım bu içeriğimiz sizler için faydalı olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ya da beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar ama fikrinizi belirtmeyi yorumlar kısmına unutmayalım. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.